Şimdi Zeki benim arkadaşım. O da arkadaşını şaklatacak. Şu an Zeki'nin evindeyiz. Zeki'nin bir ev arkadaşı var. Cüce bir abimizmiş. O içeride uyuyor. Sesim geliyor mu? İçeri biz gizli kamerayla yerleştirdik uyurken ona bir şaka yapacağız. Bağırıp çağırsa Zeki artık olay sende oğlum. Ama sen bizi kurtaracaksın. Bakalım bir tek gelecek sesi olur. Efendim panik yapmayın, merhaba, günaydın, iyi günler, iyi günler. İyi günler ve ben ailenizin hırsızı Metin.
Hırsız.
Panik yapma, hırsızı, sıkıntı yok. Böyle bir şey kapkaççı, sert bir adam değilim. Yani ya, bir şey yanlış anlama ya. Beni bile panik ettiniz ya. Ya ben kırk yıllık hırsızım, beni panik ettiniz. Ben ailenizin ya bu muhitin hırsızıyım. Ben biraz kibar bir hırsız olduğum için e, haber verip gitmek istedim. Bunları aldım, ben gidiyorum.
Ya kibarsınız.
He. Ben hani alıp eşyanızı gideceğim ben.
Yok, ben bırakmam eşyalarımı. Git git, git çık dışarıya.
Hani haber verdim diye kabahat mı ettim ben?
Hayır, ben istemiyorum. Sen ne biçim medeniyet biliyorsun ya?
Ya ben ben
Medeniymiş. Çık dışarıya, lütfen.
lütfen derken hırsıza.
Hayır, git çık dışarıya hadi.
Ben efendim ben,
İstemiyorum. Ben eşyalarımı niye getiriyorsun kardeşim?
e, hırsızım ben.
Hırsızsan hırsız git başka yere git. Çık dışarıya lütfen. Ben kızdırma ha. Ben şimdi polis çağırıp çağıracağım. Polis. Telefonum nerede?
Amcacığım telefonu da çantada içinde, onu da götürüyordum ben.
Polis çağırmadan çık dışarıya. Hadi. Seni görmek istemiyorum lütfen. Ne biçim hırsızsınız ya? Gidin çalış adam gibi.
Ben birkaç parça alsaydım bari.
Birkaç parça mı?
He.
Zırh karamasın. Yürü. Babanın malı mı? Git çalış al.
Ben özür dilerim, ben sizi rahatsız ettim o zaman.
Ayıp ettin ha. İkide bir girmeyin buraya.
Daha önce de mi gelen oldum buraya?
Adamın teridir yani.
Anladım. Durum.
Hadi lütfen.
Durum vahim.
Çıkar mısın? Hadi yürü. Git lütfen.
Ya hocam isminiz neydi? Ben çıkacağım tamam, ben zaten hani kötü bir hırsız olsam böyle gelip uyandırmam zaten. Oturdum yanınızda ve uyandım.
O zaman niye beni uyandırdın beyefendi?
He?
Niye beni uyandırdın? Alıp gitseydin ya.
Ay getirmedim işte, ben sizi uyandırdım ki yatağa sağlık öyle uyandınız. Hani ben gidiyorum, aldım birkaç eşyanızı, kusura bakmayın helalleşelim diye şey yaptım.
Ya.
Telefon telefon üç dört tane saksı maksı orada cüzdan müzdan onları alıp çektim. Yani bir helalleşelim istedim.
Hadi yürü git. Git buradan.
He?
Polis çağırmadan git buradan. Lütfen.
Şurada da bir çantam var.
Hayır lütfen.
Hayır benim kendi çantam, özel çantam, diğer evden çaldım eşyaları.
Hayır sen kendini kaybettin. Hadi yürü. Yürü bırak.
Tamam abi, tamam, tamam, tamam abicim sakin ol, abicim sakin ol.
Yürü. Lütfen. Yürü.
Tamam ben, tamam ben gidiyorum.
Çık dışarıya.
De şuradan bir kırdık alsaydım diyorum, hani kırdık.
Hiç yüzünü karamasın. Yürü git. Bu benim evimdir. Senin değil.
Abicim ben, bak ben şimdi haber verdim diye suçlu mu oldum ya?
Hayır efendim. Çık dışarı. Çıkar mısınız?
Ya çantaya ben gidebilirdim.
Hayır çantan yok mu? Çantan yoksa polis çağıracağım. Hadi yürü.
He?
Gidin.
Nereye gidin ya?
Nereden çıktın sen ya? Nereden geldin? Nereden? Ne, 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 nereden?
K- kapıdan girdim abi.
Hangi kapıdan?
Evet.
Bacadan girmiş olmuyorsun.
Yok sen ev arkadaşın vardı ya, onun çıktığını gördüm ben.
Allah Allah.
Ev arkadaşım vardı ya, onun çıktığını gördüm ben, peşinden girdim ben. Ya ben kötü kötü bir hırsız olsam.
Bak, başımın belası mısın ya? Lütfen çıkar mısınız?
Ya ben şurada kestireyim abi, öyle gideyim ben.
Git lütfen.
Az uyuyayım da öyle gideyim.
Hayır, hayır.
Azıcık uyuyayım amca. Tamam bir saat.
Çık dışarıya.
Tamam.
Lütfen.
Tamam sakin olun ya.
Ayıp ya.
Ya ben amcacığım bak telaş yapacak bir durum yok.
Hadi git.
Ben iyi bir insanım ya. O zaman benden korkma sen, ben, ben uyuyun böyle.
Hayır. Ne uyuması, babanın yatağı mı ya? Yürü git.
Ya amcacığım bak ben istesem seni de çalabilirdim biliyor musun?
Git. Çıkar. Polis çağıracak.
Ya telefonum burada, çantada.
Polis çağıracak. Hadi git.
Ben, oldu.
Çantamı ver.
Vereyim de sen polis ara.
Hadi ver. Nerede? Telefonum nerede?
İsterseniz polisin numarasını da söyleyeyim size. yüz elli beş arayacak.
Ben biliyorum onu.
Ha yok karıştırmayın, yüz elli beş arayacaksınız.
Gider misiniz?
Nereye?
Cehenneme.
Amcacığım en değerli onlar o yüzden.
Ne yapacaksın bunları?
He?
Ne yapacaksın?
Neyse.
Telefonum nerede? Nerede telefon lan? Bulamıyorum ya. Hadi yürü çık. Çık dışarı lütfen. Hadi git. Git beni uğraştırma lütfen. Gider misiniz?
Gider misiniz derken ben çok kibarım yani.
Gider misin?
Ne?
Git. Bak silahım orada, çeker vururum. Çık dışarıya.
Tamam amcacığım sakin ol. Tamam.
Çık.
Tamam çıkacağım, ben bir şey demedim.
Hadi beni fazla şey etme lütfen. Gider misin?
Amcacığım hep küfrediyorsun hem de lütfen diyorsun. Ben seni anlamadım. Dengesizlik söz konusu.
Git lütfen.
Git lütfen derken sensin o it.
Git.
Ha git dedin.
Çık.
Tamam çıkacağım.
Çık dışarıya. Sen gelip eve giriyorsun. Bize beni bilmem kibarım diye bilmem ne. E, bunu bu işin kibarlığı mı mısın sen?
Amcacığım, amcacığım küfrediyorsun da yani.
Geri zekalı mısın? Sen geri zekalı mısın? Kafan yerinde mi yani şimdi? Hadi gider misin? Git. Çık dışarıya.
Oğlum
Çık dışarıya. Hadi yürü. Yürü.
özür, özür dilesem
Manyak mısın? Hadi. Ne özür dilemesin?
özür dilesem ben sizden
Hayır, hayır, hayır. Özür dile diye bir şey yok. Beni fazla şey etme. Yoksa hemen polis çağıracağım.
böyle çıkmam lazım ki tanımayayım amca.
Ha, hadi yürü git.
Bir şey rica edeceğim. Ben şimdi daireye gireceğim.
Git nereye gidersen git, çık evinden çık.
Haber vermezsen sevinirim.
Hayır, evimden çık ya.
He?
Çık dışarı. Evimden çık.
Dur. Çıkayım mı?
Çık çık.
Çık çık.
Çık dışarıya.
Çık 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 dışarıya. Çık. Çık.
Yürü.
Hadi çık dışarıya.
Ne olursun? Taş.
Ha, he, Zeki! Zeki! Yakala, hırsız var! Çabuk çabuk! Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşım
<laughs> Biz sana şaka yaptık Metin abi. Metin abi biz sana kamera şakası yaptık. Metin abi.
Evet.
Ne kadar sövdün bana Metin abi.
Korktun mu Metin abi?
Sen ne kadar sövdün bana ya? He Metin abi sen bana ne kadar sövdün ya? He? Metin abi.
Abi.
Korktun mu?
Korktun mu?
Korktum ya.
He?
Korktum ya. Pek olacak. Sen niye böyle şaka yapıyorsun?
Kızdıralım seni dedik abi.
Ya.
Metin abi. Ev arkadaşının işbirliği bu.
Öyle mi?
Evet.
Bak şu kabinin içinde bizim kameramız var.
Ha.
Ha nereden biliyorsun? He.
Evet.
Burada kameramız var diyorum, kameramız.